Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ben bugün yine bahçedeyim. Bakın kovalarımı hazırladım, sebzelerimi toplayacağım. Şöyle bahçeyi bir göstereyim. Bahçemi biraz sulattım. Şimdi toplamaya başlayacağım. Bakın arkadaşlar, karpuz kocaman olmuş. on altı on yedi kilo var diyor da tartacağız. Yarın koparacağız. Götüreceğim, orada keseceğim Ankara'da. Şurada kavunla karpuzum. Kavunu da koparacağız. Bakın burada da bir kavun daha. Karpuz. Üç tane. Koca koca olmuş. Şöyle domateslerim kızarmış. Domateslerden başlayalım. Çok güzel kızarmış bak. Güzel kızarmışlar bunlar. Maşallah. İşte bir tane de salatalık var. Ee, kocaman olmuş. Kocaman arkadaşlar. Domates. Maşallah burada iyi döl var. Bakın. İşte. Maşallah ne kadar güzel. Yerli domates.
Maşallah kıpkırmızı. Çok güzel. Domates toplarken ne bulduk arkadaşlar bakın. Yarım kilo en az. Kocaman. Hmm. Kocaman. Çok kırmızı bak arkadaşlar, çok güzel yerli. Domates toplamaya devam arkadaşlar. Sonra da salatalık, fasulye toplayacağım. Bakın yumurta domates. Bayağı çıktı gene. Şimdi de şu biraz yarına kadar dursun. Arkadaşlar salatalığı da toplayayım da. Yine maşallah yer bereketi. Biraz talık kurudu ama. Küçükleri almayın. Arkadaşlar bunlar da küçük turşuluk.
Bakın. Şuna bak. Çok güzel arkadaşlar. Çok zevkli oluyor toplaması. Aslında komşu da turşuluk istedi ama fazla yok. Şurada. Bir tane de burada. Şurada da kocaman olmuş domatesin arasında. Şuna bak. Koca koca. Ben gelene kadar büyüyor böyle. Şu tırtıl. Salat yemeği doğruyoruz da yine de yeniliyor. Şunlar küçük. Ha, şurada. Şuna, şuna bakın arkadaşlar. İki tane. Çok zevkli oluyor ya toplaması. Sebzeni biraz ekirken zahmet oluyor ama benim organik hep. Hiç ilaç neyi saçmadım. Vallahi. Şuna bak. Allah arkadaşlar. Yine bayağı oldu. Arkadaşlar. Bakın takipçilerim çok zevkli oluyor. Hobi olarak çok seviyorum, hobi olaraktan. Bakın.
Bakın arkadaşlar, karpuzumu tarttım. on beş kilo iki yüz gram geldi bahçeden getirdiğim. Şimdi keseceğim. Bakın şimdi kesiyoruz. Bakalım nasıl çıkacak karpuzumuz. İyi çıkacak mı?
İnşallah. Hep sizin var ya, karpuz ne olmuş lan?
Bakın arkadaşlar, karpuzu kestik bahçeden getirdiğimiz. Biraz kabuğu kalın ama güzel içi.
Çok kalın. Kabuğu kalın olsun lan. Karpuzun içi güzel olur. Kabuğu kalın olur.
Bahçe karpuzumuz. Hoş geldiniz arkadaşlar YouTube kanalıma. Ankara'ya geldim. Bahçemin organik sebzelerinden fasulye turşusu. Onu kuracağım. Hem de dedim bahçe şey olduğu için size göstereyim diye. Şöyle şimdi ben dizmeye başlayayım. Şöyle bu arada bir taraftan da yemek pişiriyorum. Turşu kuracağım ama köy biberi organik arkadaşlar. Doldurayım, pişireyim. Yesinler. Semizotu. Ve şöyle bir şey diyeyim. Bu da semizotu arkadaşlar. Dolma biberi, kabak karışık. Hoş geldiniz arkadaşlar YouTube kanalıma. Bahçe ürünlerini getirdim. Şimdi fasulye turşusu kuracağım. Size de dedim çekeyim dedim bahçe ürünü olduğu için. Bayağı bir şeyler getirdim arkadaşlar. Fazlasını da komşulara sattım, istediler. Fasulyeyi yüz liradan. Bu turşuluk ince. Bak o komşularıma da böyle ince. Onlar da turşu kuracak herhalde. Turşu kuracağım. Şimdi birazdan devam edeceğim, dizeceğim. Bu arada size de dolma biberi kabakla karışık. Şu da semizotum. Bahçeden arkadaşlar organik kendi biten. Biz seviyoruz. Ben şeker hastası olduğum için
Kaynıyor kısık ayarda. Şimdi kapaklarını kapatayım. Kısık ayarda pişsin. Ben de turşumu kura duruyorum. Bakın arkadaşlar doldurdum. Dizdim yani karışık. Fasulye daha da çok yani. Bilmiyorum alacak mı almayacak mı? Şöyle bakın arkadaşlar. Domatesle karışık. Şimdi az kaldı ağzı. Ağzına kadar dolduracağım onu. Az bir fasulyem kaldı da. Şu. Bakın arkadaşlar döşedim. Güzel oldu şöyle. Tane biber de attım üstüne. O zaten alta iniyor. Altına iner zaten o suyla birlikte iniyor. Arasına da atıyordum da onu unutunca üzerine ben de attım üzerine. Şu fasulyeler kaldı, onları da sığdırmaya çalışıyorum ama yeter herhalde, basarak doldurdum. Ağzına da nane, maydanoz, birkaç tane dereotu koydum ama şöyle doldurdum arkadaşlar. Şimdi suyunu dolduracağım üzerine. Suyum da var burada. Komşuma yaptırmıştım suyunu, yaptıydık beraber. Şimdi onun üzerine dolduracağım. Fasulye, domates, biber. Biraz da acılı sivri biber var, tombak biber var içinde. Şöyle suyunu arkadaşlar üzerine dolduruyorum. İnşallah yeter. Ha, yetecek arkadaşlar bak.
Hay Allah razı olsun, yetti. Komşumdan da Allah razı olsun. Suyunu güzel ayarlıyor arkadaşlar. O çubuğun, onun dayısı çubuğun turşucusu olduğu için bunlar organik kuruyorlar. Oradalar çubuktalar biraz herhalde asit mi katıyorlarmış. Duyduğuma göre de yalan mı gerçek mi onu bilmiyorum. Bunlar doğal kuruyorlar aynı böyle. Güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Devam edelim biraz sonra. Bakın arkadaşlar, turşuyu kurduk. Çok güzel oldu. Fasulye turşusunu seviyoruz biz. Şimdi şunun kapağını da kapatayım. Şöyle kurdum. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kusura bakmayın, benim sesim böyle çıkıyor. Boğazımda nodül var. Ameliyatlık dediler, ben de olmadım. Riskli dediler. Sesin kısılabilir dediler. Ben de olmadım. Böyle sesim kalın, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. İyi günler, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sağ olun, Allah razı olsun izleyenler için. Hakkınızı helal edin tekrar.